Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e-ticarette ve girişimcilik hayatımda ne gibi işlerle uğraştığımdan ve son zamanlardaki gelişmelerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce abone ve like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Cidden kanalım yeni olduğu için gelişim sizin elinizde ve o zaman abone ve like attıysanız gelin şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün o zaman gelin Instagram'dan başlayalım gelişmelere. Arkadaşlar, Instagram geliştiriyoruz ve kendi markamızı kurma yolculuğunda Instagram'dan devam ediyoruz. Bu şeylerde en iyi büyüme şanslarımız Instagram ve YouTube, ikisinden biri. Instagram'da ve YouTube'da da ikisinde ayrı ayrı şeylerimiz var, gelişmelerimiz var. Instagram'a başlayacak olursak arkadaşlar, kendi kanalımızı kurduk ve onun üzerine dijital ürünler çıkardık. Bunu Shopier üzerinde insanlara pazarlamaya amaçlıyoruz. Ve ortalama bir aydır kanalımızı geliştiriyoruz. Instagram'daki kanalımızı geliştiriyoruz. Ve arkadaşlar, yavaş yavaş insanlara şey yapmaya başladık. Nasıl diyeyim size? Kitapları sunmaya başladık işte. Şimdi buraya kadar anlattıklarım şeyle ilgiliydi. Şimdi ise gelelim diğer şeye, pazarlamaya. Arkadaşlar, 10-20'ye yakın insana pazarlamaya çalıştık kitabımızı. İnsanlar işte yorum yapıyor falan, kitabımızı istediklerini belirtiyor. Biz de onlara göre işte kitap şeyinden bahsediyoruz. Ve 10 kişi yazdığında ilk gün olarak yaptığım strateji şuydu. Kitabı attım. Kitabın içeriğini falan almak isterseniz ürün linkini de attım. Ama arkadaşlar, bu tabii ki yanlış bir strateji oldu benim için. Ondan hemen yeni bir strateji geliştirdim. Ona da ise girişimiz şöyleydi. İnsanlara merak uyandıracak bir şekilde ama yani destan yazmıyoruz. Uzun uzun tutmuyoruz. Kısa ve öz. Eğer ki insanlara diyoruz ki işte böyle böyle benim bir şeyim var, kitabım var. İlgilenmek istersen işte daha fazla bilgi verebilirim. Ve bu zamana kadar da bunu da ortalama 7 kişiye falan sundum. İkisi dönüş yaptı. Ve ikisi de yani merak uyandırdık. Bu bizim için iyi bir şey. Bundan sonraki süreçte olabildiğince insanlara daha fazla daha fazla insan etkileşime girebilmemiz. Ve şu anda ise zaten muhtemelen bu şeyleri falan, yazıların hepsini şeye koydum. Bu ekrana da koydum yani editleme kısmında. Ve arkadaşlar, gelelim diğer aşamaya. Buraya kadar olan gelişimimiz Instagram'daydı. Ve gelin kişisel hayatımda neler yaptığımdan şey yapayım o zaman. Arkadaşlar, birincisi olarak yatırım. Yani yatırım, size şunu söyleyeyim, büyüme olarak en iyi araçlardan biri. Doğru yatırımla yani paramızı daha iyi şeylere çıkarabiliriz. Yani katlayabiliriz anlamında söyleyeyim size. O zaman iyi ki yatırımdı cidden. Mesela günlük olarak kenara attığım, benim umursamadığım paraları oraya yatırıyoruz. Ve mantıklı yatırdığım şeylerden de güzel karlar ediyoruz. Ve bunu da tabii ki kendi işimi kurma şeyimde olarak Öz sermaye olarak kullanacağım. Ve cidden bu da benim için iyi bir avantaj olacak. Şimdi diğer aşama olarak da arkadaşlar İngilizce öğrenmek. İngilizce bizim hayatımızda değil dünya dili olarak, yani İngilizce bilmek cidden size rakibiniz olarak avantajlı kılar. Mesela bundan sonraki süreçte baktım işler tutuyor. Direkt yabancı Instagram kanalı açacağım. Mesela oradan yürümeye başlayacağım. Anlatabiliyor muyum yani? Bunu da İngilizce bilerek tabii ki bunu öğrenerek yapmaya çalışacağım. Ondan full İngilizce gelişimine odaklanıyoruz. İngilizce geliştiriyoruz kendimizi her gün. Ortalama 15 dakikada olsa İngilizceyi geliştiriyoruz. Ve diğer bir aşama olarak da son şeyim de size önerim. Yani günlük tutum. Mesela benim 3 yıl 4 yıllık günlüğüm var. Yani gün gün demeyeyim de size elimden geldiğince günlüklerimi şey yapıyorum. Yani yazmaya devam ediyorum. Benim arkadaşlar bu 3 şeyim benim önceliğim olacak. Tabii ki bunda olarak artı zaman da kalıyor. Ve bunu da sonra anlatmak istiyorum. Cidden şu an başka bir projenin içerisindeyim. Ve bunu da bir sonraki videolarda anlatacağım. Ve arkadaşlar benim anlatmak istediklerim buraya kadar. Cidden 2 gün içerisinde bunlar yaşandı. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Videoya abone ve like atarsan beni cidden çok mutlu edersin. O zaman kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.